8. Soru. Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan X ve Y cisimleri yatay yolda çarpışıp yapışıyorlar. Buna göre ortak kütle hangi tarafta kaç H yüksekliğe çıkar? Arkadaşlar çarpışıp yapışıyorlar dediğine göre bu bir esnek olmayan çarpışmadır. Yani esnek olmayan çarpışmada bizim momentumumuz korunur. İlk momentum son momentuma eşit olacak. Fakat cisimleri belli bir yükseklikte bıraktığımız için sürtünme de yok. O zaman bizim cisimlerimiz yatayda çarpışacaklar. X cismi aşağı indiğindeki hızına Vx, Y cisminin aşağı indiğindeki hızına da Vy diyelim. Burada bir enerji dönüşümü yapacak olursak arkadaşlar, X'in burada sahip olduğu potansiyel enerji yani 3m çarpı G çarpı 9h aşağıya indiğinde 1 bölü 2 3m kütlesi çarpı X'in karesi. Aşağı indiğinde kinetik enerjiye dönüşecek. Şuradaki kütleleri sadeleştirecek olursam eğer Vx'in karesi eşittir 18GH olur. Aynı şeyi Y için yapalım. Y için de bir enerji dönüşümü yapalım. M çarpı G çarpı H bizim Y cismimizin H yüksekliğine sahip olduğu potansiyel enerji yere indiğinde yani yataya indiğinde sahip olduğu kinetik enerjiye eşit olacak. 1 bölü 2 M Vy'nin karesi. Buradan yine kütleler sadeleşirse Vy'nin karesi 2GH'a eşit olur. Bir oran bulacak olursak arkadaşlar x'in karesi bölü y'nin karesi eşittir 18GH bölü 2GH. Buradan oranımız 9 çıkar. Her iki tarafında karekökünü alacak olursak eğer x'in hızının y'nin hızına oranı 3 olur. O zaman şöyle diyelim. X cismi aşağı indiğinde hızına 3v dersek y cisminin yere indiğindeki hızı v olur. Tabii ki yön olarak birbirinin tersi. Burada bir momentum korunumu yazacak olursak eğer ne dedik? Momentum korunuyor. İlk momentum son momentuma eşit olacak. İlk momentumumuz X'imizin kütlesi 3m'di. 3m çarpı 3v ters yönde hareket ettiği için yön olarak eksi, eksi m çarpı v. İlk momentumumuz bu. Çarpışma sonunda eşittir. Kütlelerin çarpışarak yapışacağı için artık bir ortak kütleden bahsedebiliriz. Yani 3m artı m çarpı ortak kütlemizin hızı. Burada 8mv eşittir 4m çarpı ortak hız.
Ortak hızımız 2V yapar. Yani sonucumuz da pozitif çıktı. O zaman bizim ortak kütlemiz bir kere 2V hızıyla sağ tarafa doğru yönelecek. Şimdi ne kadar yüksekliğe çıktığını bulalım arkadaşlar. Ne demiştik biz? Y'nin hızı V kadar olacak. Şurada yerine yazacak olursam V kare neye eşit oluyor? 2G çarpı H'a. Bu denklemi kullanacak olursam V kare 2GH'a eşit. 2V'nin karesi eşittir 2G çarpı H ortak diyelim. Bu da neye eşit olur? 4V kare eşittir 2G çarpı H ortak. Arkadaşlar biz V kareyi 2GH diyecek olursak ve yerine yazacak olursak eğer 4 çarpı 2 8GH eşittir 2G çarpı H ortak. Buradan da ortak kütlemizin çıkacağı yükseklik 4H olur. Yani cevabımız D seçeneği. 9. soru. Eşit bölmeli düzlemde artı Q yükünün A noktasında oluşturduğu potansiyel V'dir. Buna göre artı Q yükünün B ve C noktalarında oluşturduğu potansiyellerin farkı kaç V'dir? Arkadaşlar, öncelikle bize bir bilgi verilmiş. Q yükümüzün A noktasında oluşturduğu potansiyel V'dir denmiş. Bunu bir değerlendirelim. O zaman V'yi yazıyorum. V eşittir. Potansiyel bağıntımızdan yola çıkacak olursak K çarpı yük bölü uzaklık. Şu eşit bölmeli düzlem dediği için her bir uzunluğu arkadaşlar D diyecek olursak bizim A noktasına uzaklığımız ne oluyor? 2D oluyor. O zaman V'yi tanımlamış olduk. KQ bölü 2D V'ye eşit. B ve C noktalarındaki potansiyel farkı sorulduğu için B ve C noktalarındaki potansiyeli de bulalım. VB eşittir K çarpı Q bölü B'ye uzaklığımız D. Bu da neye eşit oluyor arkadaşlar? 2V'ye eşit oluyor. Çünkü biz KQ bölü 2D'yi V diye tanımlamıştık. C için bulalım. VC eşittir K çarpı Q bölü uzaklığımız C'ye 3D. 3D. Bunu da V cinsinden yazalım. KQ bölü 2D V'ye eşitse KQ bölü 3D 2V bölü 3'e eşit olur. Bize bir fark soruyor. Yani BC noktaları arasındaki potansiyel farkı soruyor. V, B, C eşittir. X arasındaki farktan yani 2V eksi 2V bölü 3'ten bu farkı bulabiliriz. Arkadaşlar o da 4V bölü 3 yapar. Yani cevabımız C seçeneğidir.
10. soru. Sayfa düzlemine dik ve dışa doğru B manyetik alanın olduğu bir düzlemde K telinden belirli bir yönde akım geçmektedir. K telinden D kadar uzaklıktaki X noktasında bileşke manyetik alan 0 ise, bu noktadaki bileşke manyetik alan 0 ise 2D uzaklıktaki Y noktasında manyetik alan şiddeti kaç B'dir diyor. Arkadaşlar şimdi ilk bilgiyi kullanacak olursak X noktasındaki diyor, X noktasındaki bileşke manyetik alan 0'dır. Hemen bakıyorum. Sistem zaten dışarı doğru bir manyetik alanın içerisinde. Dışarı doğru bir manyetik alanımız var bizim. Ve X'teki bileşke manyetik alanın 0 olması demek, K telinden geçen manyetik alanın, K telinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alanın X'te toplam manyetik alanı 0 yapması demektir. O halde bizim K telinde geçecek manyetik alanımızın yönü içeri doğru olmalıdır. Manyetik alanımız içeri doğruysa, K telinden geçen akımın oluştuğu manyetik alan içeri doğruysa yönünü sağ el kuralıyla buluyorduk. O halde benim K telinden geçen akımımın yönü aşağı doğru olmalıdır ki manyetik alanı içeri doğru olsun. Yani akımımızın yönünü bulduk. Aşağı doğru olacak. Şimdi bunun şiddeti D kadar uzaktaki şiddette B olması lazım. Çünkü dışarı doğru manyetik alanım B, içeri doğru manyetik alanım da B olsun ki toplamı 0 olsun. O halde B'yi tanımlıyorum. Yani K telinin D kadar uzaklıkta oluşturduğu manyetik alan şiddetini tanımlıyorum. 2K çarpı I bölü D olacaktır. Akıma I dedim, uzaklığım D. Evet, o halde B'yi tanımladık. Şimdi aynı şeyi Y noktası için yapalım. Y noktasında dışarıya doğru bir manyetik alanımız var. B. İ telinin oluşturduğu bir manyetik alan var. Arkadaşlar onun yönü de dışarıya doğru olacak. Şöyle yapalım. Akımımız aşağı doğruysa bu tarafta gördüğünüz gibi parmaklarım dışarıyı gösteriyor. O halde Y noktasında telin oluşturduğu manyetik alan yönü de dışarıya doğru. O halde ikisinin yönü de aynı olduğu için bir toplam bakacağım. Hemen bakalım. Y noktasındaki manyetik alan eşittir. Tabii ki I akımının oluşturduğu manyetik alanı arıyorum. 2K çarpı akımım I, uzaklığım 2D. Biz 2K I bölü D'yi B diye tanımlamıştık. Bu da uzaklık olarak onun yarısı olduğu için şiddet olarak B bölü 2 olur. Yani Y noktasında oluşan o halde toplam manyetik alan bir kere ortamın kendisinde dışarıya doğru bir manyetik alanımız var. Bir de benim üzerinden I akımı geçen telimin oluşturduğu manyetik alan var. Onun şiddeti B bölü 2, yani Y noktasındaki toplam manyetik alanımız X de dışarıya olduğu için 3B bölü 2 olur. Cevabımız C seçeneğidir.
11. soru. Yüklü ve M kütleli X cismi birbirine paralel levhalar arasında şekildeki gibi dengededir. Pilin gerilimi V, levhalar arasındaki uzaklık D'dir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, öncelikle bu durumu inceleyelim. Şimdi bizim X cismimiz levhalar arasında dengede. O zaman X cismine aşağı doğru ağırlığından dolayı bir mg kuvveti etki ediyor. Pilimizin artı ve eksi kutbu o halde levhamızın üstteki levhamız artı, alttaki levhamız eksi yüklü olacak. Ve bizim elektrik alanımızın yönü de artıdan eksiye doğru, yani aşağı doğru. Fakat şöyle bir şey var. Diyor ki bize soru, cisim şekildeki gibi dengededir diyor. O halde bu cismi aşağı doğru mg ağırlığını dengeleyen yukarı doğru bir kuvvet olması lazım. İşte arkadaşlar o kuvvetimiz de bizim elektriksel kuvvetimiz, yani F eşittir QE gibi yukarı doğru bir kuvvetimiz etki ediyor. Elektrik alana zıt yönde olduğu için bu kuvvetimiz, cismi dengede tutan kuvvetimiz, X cisminin yükünün işareti eksidir. Doğru. Çünkü eksi yüklere elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki eder. Tekrar söylüyorum, sistem dengede. O halde bize aşağı doğru, yani M kütleli cismimize aşağı doğru etki eden mg cismin ağırlığı ile yukarı doğru etki eden elektriksel kuvvet Q çarpı E. E yerine de biz arkadaşlar V bölü D yazabiliriz. Yerine yazalım V bölü D. Bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi eksi işaretli olduğunu bulduk. İkinci öncüle bakalım. D mesafesi artarsa, hemen bakıyoruz. D mesafesi artarsa X cismi aşağı yönde hızlanır. Arkadaşlar D mesafesi artarsa bizim elektriksel kuvvetimiz azalacaktır. Haliyle mg daha büyük olacağından, mg elektriksel kuvvetten büyük olacağından cisim aşağı doğru hareket eder. Bu doğru. Yani ikinci öncülümüz doğru. 3. Pilin gerilimi artarsa X cismi yukarı yönde hızlanır diyor. Hemen bakıyorum. Yukarı doğru Q çarpı V bölü D, aşağı doğru mg ağırlığımız etki ediyordu. Diyor ki pilin gerilimi artarsa, pilin gerilimi artarsa yukarıya doğru olan elektriksel kuvvetimiz daha büyük olur ve net kuvvetimiz yukarıya doğru olur. O halde cisim yukarı yönde hızlanır. Üçüncü öncülümüz de doğru. Yani cevabımız 1, 2, 3 olur.
12. soru. O merkezli yörüngede düzgün çembersel hareket yapan cisim A noktasından B noktasına ilk kez 3/2 saniyede geliyor. Buna göre cismin frekansı ifadelerinden hangileri olabilir? Arkadaşlar, düzgün çembersel hareket yapıyor. Yani bizim süratimiz sabit. A noktasından B noktasına ilk kez geldiğinde diyor. Şimdi bununla ilgili iki tane yön seçebiliriz. Hareketli ya saat yönü tersinde, saat yönünde gelir A'dan B'ye ya da saat yönünün tersinde gelebilir. Bu iki ihtimali de göz önünde bulundurarak soruyu çözmeye çalışalım. İlk kez 3/2 saniyede geliyor diyor. Arkadaşlar biz bunu saat yönünde seçecek olursak eğer ilk kez 3/2 saniyede geliyor. Yani bir çeyreği ya da 90 dereceyi, 90 derecelik açıyı 3/2 saniyede alıyor. Bizim hareketimizin tamamı 360 derece. O halde 360 derecedeki periyodumuz bunun 4 katı olacaktır. O da 6 saniye olur arkadaşlar. Bu birinci durumumuz. Şimdi bir de ikinci duruma bakalım. Peki A'dan B'ye saat yönünün tersinde geliyorsa ne olur? Yani şurada 3/2 saniyede geliyorsa, eğer saat yönünün tersinde geldiyse aldığı toplam yol açı olarak 270 derecedir arkadaşlar. 270 dereceyi 3/2 saniyede alıyorsa 360 dereceyi 2 saniyede alacaktır. Yani bu da bizim ikinci, şuna 1, şuna da 2 diyelim. İkinci periyodumuz olabilir. Yani iki tane ihtimal var. Ya hareketin periyodu saat yönünde ise 6 saniye, saat yönünün tersinde ise 2 saniyedir. O halde bize frekanslar soruluyor. Frekansımız da iki tanedir. Birincisi periyodun tersi 1 bölü T1 eşittir 1 bölü 6 saniye üzeri eksi 1. Diğeri de F2 eşittir 1 bölü T2, o da eşittir 1 bölü 2 saniye üzeri eksi 1 olur. Başka da bir durum söz konusu değil. Yani 1 ve 2 olur. Cevabımız B seçeneğidir. 13. soru. Aynı yaydan kesilmiş L ve 2L uzunluğundaki yaylarla şekil 1'de XY yapıştırılarak şekil 2'de X tek başına basit harmonik hareket yaptırılıyor. Hareketlerin periyotları eşit ise X ve Y cisimlerin kütleleri oranı mx bölü my kaçtır? Arkadaşlar burada iki tane bilgi verelim. Birincisi, bir yayın yay sabiti boyu ile ters orantılıdır. Yani şunu söyleyebiliriz. Bizim elimizde bir tane yay var. Bunun yay sabitine K diyelim. Bu yayı ortadan ikiye bölecek olursak Boyla ters orantılı olduğu için yay sabiti 2K olan iki tane yay elde ederiz. O halde aynı yaydan kesilmiş dediği için birinci yayımızın boyu L, ikinci yayımızın boyu 2L. Boyla ters orantılı olduğu için arkadaşlar buradaki yay sabitine 2K, buradaki yay sabitine K diyorum. Gördüğünüz gibi ters orantıyı yerleştirdik. İkinci bilgimiz ise yaylı sarkacın basit harmonik hareket yaparken periyodu T eşittir 2pi kök içinde m bölü k'dır. Bunu tam ek diye kodlayabilirsiniz. Tam ek. Bunları şimdi kullanalım. Evet, hareketlerin periyotları eşittir diyor. Yani birinci şekildeki periyot ile ikinci şekildeki periyot birbirine eşit. Formülde yerine yazalım. Birinci şekilde 2pi kök içinde iki cisimle birlikte yaptığı için hareketi mx artı my bölü yay sabit 2k. Eşitmiş. İkinci şekil için bakıyorum. 2pi kök içinde sadece x cismiyle yapıyorum hareketi mx bölü yay sabit k. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım ve her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar mx artı my bölü 2k eşittir mx bölü k olur. Şöyle k'ları sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak mx artı my eşittir 2mx. Buradan da karşıya atarsam x ile y kütle olarak birbirine eşit olur. Yani oran soruyor bize. Mx bölü my oranı da 1'dir. Yani cevabımız D seçeneği. 14. soru. Dünyanın şekli nedeniyle kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe çekim ivmesi azalmaktadır. Şekildeki basit sarkacın dünya üzerinde seçilen noktalardaki periyotları TA, TB, TC arasındaki ilişki nedir? Yine arkadaşlar burada bir bilgi verelim. Basit sarkacın periyodunu biz T eşittir 2pi kök içinde L bölü G ile hesaplıyoruz. Burada L ipimizin boyu, G ise çekim ivmesi. Yukarıda bilgimizi vermiş. Diyor ki dünyanın şekli nedeniyle kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe çekim ivmesi azalmaktadır. Kutuplara en yakın noktamız A olduğu için A noktasındaki çekim ivmesi B'den, B noktasındaki çekim ivmesi de C'den daha büyüktür. Bizim periyodumuz da çekim ivmesiyle ters orantılı olduğuna göre arkadaşlar çekim ivmesinin büyük olduğu yerde periyot daha küçük olur. O halde periyotlar arasındaki ilişkiyi şu şekilde yazabiliriz. Yani cevabımız A seçeneği olur.